Canlarım benim selamlar. Şimdi yeterlilik testi yapıyoruz. Nedir bu yeterlilik testi? Mantığı nedir? Burada bilmen gereken temel bilgiler var. 30 tane önemli güzel soru var ve detaydan uzak bir çalışma. Artık zamanımız daralıyor biliyorsunuz ve ne yapmamız lazım? O detay saçma bilgilerden uzaklaşmak lazım. En azından burada verdiğimiz bilgiler geçerli bilgiler olsun. Bir de deneyelim bakalım neyi biliyorsunuz, ne durumdasınız, hangisinde eksiksiniz bunu bir tespit edelim. Birinci sorumuz şöyle: birinci ve ikinci meşrutiyet hangi padişah döneminde ilan edildi? Güzel bir soru. Birinci meşrutiyet 1876 yılında ilan ediliyordu. İkinci meşrutiyet ise arkadaşlar 1908 yılında ilan ediliyordu. Bu iki dönemde ikinci Abdülhamit dönemi. Buna özellikle dikkat edin. İkinci Mahmut Senedi İttifak'ın imzalandığı dönemdi. Abdülmecit ise hem Tanzimat hem de ıslahat fermanlarının ilan edildiği dönemdi. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen şehirler arasında hangisi bulunmaz demişim. Manastır var, Selanik var, Şam var, başka İstanbul var, hatta bir de Sofya var. Ama ne yok? Yanya Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen bir şehir değildir. Buna da dikkat. Padişahın başkanlığı altındaki parlamento yönetimine dayanan anayasal yönetim biçimi hangisidir? Arkadaşlar padişah olacak, yanında bir anayasa olacak, bir de parlamento yani meclis olacak. Bu yönetim biçimi meşrutiyettir. Osmanlı kuruluşta monarşi ile yönetildi ama 1876 yılında meşrutiyet ilan edildi. Hangi padişah? İkinci Abdülhamit dönemi, lütfen unutma. Geldim dördüncü soruya. Osmanlı Devleti'nde rejime yönelik ilk isyan yani gelişme hangisidir? Arkadaşlar 1876 yılında meşrutiyet ilan edilmişti. Daha sonrasında ikinci meşrutiyet 1908 yılında ilan edilmişti. Ve ikinci meşrutiyetin ilanına karşı Osmanlı'da ilk isyan, rejime yönelik ilk isyan çıkmıştı. O da 31 Mart isyanıydı. Hatta 31 Mart isyanından sonra dönemin padişahı 2. Abdülhamit ne yaptı? Tahttan ayrıldı, tahttan indirildi. Buna da dikkat ediyorsunuz. Peki şöyle sorsaydım, Osmanlı tarihinde ilk dini ve sosyal nitelikli isyan deseydim Şeyh Bedrettin isyanı derdiniz. Eğer ben size Ali Suavi tarafından gerçekleştirilen ve 2. Abdülhamit'i tahttan indirmek amacıyla yapılan baskını sorsaydım o zaman Çırağan baskını derdiniz. Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı öncesinde nerede görev yaptığına bakalım. Mustafa Kemal arkadaşlar 1. Dünya Savaşı 1914'te başlıyordu ya. 1913 yılında nerede görevdeydi? Bak Sofya'da ateşe militerlik görevindeydi. Yani askeri elçilik görevini üstlenmişti. Lütfen bunu unutma. Peki şöyle sorsaydım, Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresidir? O zaman Şam 5.
Ordu derdiniz, unutmayın. Bakalım 12 Ada ve Rodos hangi gelişmeyle Osmanlı'nın elinden çıkmıştır? Hatta geçici olarak elden çıkmıştı. Arkadaşlar Trablusgarp Savaşı Osmanlı ile İtalya arasında yapılmıştı ve Osmanlı burada Uşi Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştı. Ve 12 adayla Rodos Yunanlıların eline geçmesin diye, çünkü o dönem 1. Balkan Savaşı patlak vermişti. Bu adaları İtalya'da bırakmaya karar vermiştik ama geçici olarak, çünkü Yunan işgaline uğrayabilirdi. O yüzden Trablusgarp Savaşı ve sonrasında imzalanan Uşi Anlaşması'yla 12 Ada ve Rodos ne yapmış? Geçici olarak İtalya'ya bırakılmış. Bir daha bize geri gelmiş mi? Hayır. Arkadaşlar Osmanlı'nın batı sınırı hangi gelişmenin ardından Midye-Enez hattı olarak belirlenmiştir? Bakın önemli bir soru. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı'nın batı sınırı Midye-Enez hattı ama İkinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı'nın batı sınırı neresiydi? Meriç Nehri'ydi, önemli. Hatırlarsanız 1. Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı Doğu Trakya'yı, Batı Trakya'yı kaybetmişti. Ama 2. Balkan'la Osmanlı Doğu Trakya'yı geri almayı başarmıştı. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresiydi? Şam, 5. Ordu. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nın öncesinde hangi görevdeydi? Sofya Ateşe Militerliği görevi. Bunlara dikkat. Kutül Amare kahramanı olarak bilinen kahramanımız kimdi? Kutül Amare deyince aklımıza kim gelmeli? Halil Paşa. Birinci Dünya Savaşı'nda Irak cephesinde İngilizlerin komutanı ve askerleriyle birlikte esir almıştı. Kutül Amare kahramanı olarak tarihe geçmişti. Peki bunlar arasında Çöl Kaplanı, Medine Müdafi olarak bilinen hangisiydi? Hicaz Yemen cephesinde Fahrettin Paşa. Peki 18 Mart kahramanımız kimdi? Cevat Çobanlı. Peki Kazım Paşa'nın ünvanı neydi? Şark Fatih. Çanakkale'de de Alçıtepe kahramanı olarak biliniyordu. Enver Paşa da ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili olduğu için Hürriyet kahramanı olarak tarihe geçmişti. 10. soruya baktım. Babıali baskını hangi savaş sırasında yaşanmıştır? Çok önemli bir soru. 1. Balkan Savaşı sırasında İttihat Terakki Fırkası ne yaptı? Mevcut Osmanlı Hükümet Başkanı olan, yani Sadrazam olan Kamil Paşa'yı indirdi ve yerine kendi destekledikleri Mahmut Şevket Paşa'yı göreve getirdi. Bu bir hükümet darbesiydi. 1. Balkan Savaşı sırasında yaşanmıştı. Unutmayacağız. Bu Babıali baskınının ardından arkadaşlar yönetimde tek başına iktidar olacak olan parti İttihat Terakki Partisi ve bu partide 3 paşalar olarak bilinenler kimlerdi? Enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa. Peki seçeneklerde ne var? Cevat Paşa. Cevat Paşa 3 paşalar arasında yok. Enver, Cemal, Talat var. Dikkat. McMahon Anlaşması ile Araplara bağımsızlık sözü veren devlet hangisi? Şimdi arkadaşlar Araplar Osmanlı'ya bağlıydı. O dönem Hicaz Emiri Şerif Hüseyin İngilizlerle anlaşma yapıyor. İngilizler ne yapıyor? Şerif Hüseyin'e bağımsızlık sözü veriyor. Biz sizi destekleyeceğiz diyor ve bunlar da isyan ediyordu. Demek ki McMahon Anlaşması'nda Araplara bağımsızlık sözü verenler İngilizlermiş. Hangisi 1. Balkan Savaşı'nda yer alan devletlerden biri değildir? 1. Balkan Savaşı'nda arkadaşlar büyüsek de Osmanlı'yı yesek demişlerdi. Büyüsek yani Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ değil mi? Bu var.
Yunanistan var, Sırbistan var, Karadağ var ama Romanya yok. Çünkü Romanya 2. Balkan Savaşı'nda yer almıştı. O zaman 1. Balkan Savaşı'nda yer alıp da 1. Balkan Savaşı'nda olmayıp da 2. Balkan Savaşı'nda yer alan hangisidir dersem Romanya diyeceksin. Mustafa Kemal'in 19. Tümen Komutanlığı yaptığı cephe Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesinde aynı zamanda ne yapmıştı Mustafa Kemal? Anafartalar kahramanı olmuştu. Bu da bizim için önemli. Şark Fatihi ya da Alçıtepe kahramanı dersem aklıma Kazım Paşa yani Kazım Karabekir gelsin. Milli mücadele döneminde de 15. Kolordu'nun komutanı olmuştu. Bizim için çok önemli. Alsas-Lorraine bölgesi Almanya ile hangi devlet arasında sorun olmuştu? Arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'ndan önce Almanya ne yapmış? Alsas-Lorraine'i, bu zengin kömür yatağını Fransa'dan almış. Daha sonrasında Fransa 1. Dünya Savaşı'nda ne yapıyor? Almanya'dan burayı almak istiyor. Alamıyor. 1. Dünya Savaşı'nın sonucunda Almanya yenildiği için Alsas-Lorraine'i Fransa'ya bırakmak zorunda kalıyor. Demek ki Alsas-Lorraine Almanya ile Fransa arasında problem. 1. Dünya Savaşı'nda İtalya hangi gizli anlaşmayı imzaladı da bu anlaşmada kendisine toprak vaat edildi ve taraf değiştirdi? Londra Anlaşması ile İtilaflar İtalya'ya toprak vaat ediyorlar. İtalya'da ne yapıyor? İtilaf grubuna geçiyor. Demek ki Londra Anlaşması bunda etkili. Peki Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla İtalya'ya neresi vaat ediliyordu? İzmir vaat ediliyordu. Bu İzmir ileride paylaşım sorunu olacak. İtilaflar arasında görüş ayrılığının yaşanmasında İzmir'in paylaşımı sorun olmuş. Çünkü burada ne yaptılar? İtalya'ya verdiler. Ama Paris Barış Konferansı'nda İzmir'i alıp bak Paris'te kime verdiler? Yunan'a verdiler. Bu itilaflar arasında ilk görüş ayrılığının yaşanmasına sebep oldu. Mondros imzalandığında padişah kimdi? Arkadaşlar unutmayın, Trablusgarp Savaşı, 1. Balkan, 2. Balkan, 1. Dünya Savaşı, bunların hepsinde padişah 5. Mehmet Reşat, yani Sultan Mehmet Reşat. Ama ne zaman Mondros imzalanır? O zaman 6. Mehmet yani Vahdettin padişahtır. Ulusal egemenlikten ilk defa nerede bahsedildi? Amasya Genelgesi. Arkadaşlar Amasya Genelgesi'nde şöyle bir karar vardı. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararlılığı kurtaracaktır. Bu ulusal egemenlikten bahsedilen ilk gelişmedir. Manda himaye fikri ilk defa nerede reddedilmişti? Evet, Erzurum Kongresi'nde, ama manda himaye fikri kesin olarak nerede reddedilmişti diyorsam o zaman Sivas Kongresi diyorsunuz. Geldikleri gibi giderler sözü Mustafa Kemal tarafından nerede söylendi? İstanbul. 1918 İtilafların donanması Boğaz'da demirledi ve Mustafa Kemal yanında bulunan yaveri Cevat Abbas'a ne dedi? Geldikleri gibi giderler çocuk. İşte bu söz İstanbul'da söylenmiş bir söz. Ya istiklal ya ölüm kararıysa arkadaşlar Sivas Kongresi'nde alınan karar. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Çanakkale'de Conk Bayırı'nda söylenmişti. Çok önemli. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır sözü Sakarya Savaşı'nda. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir sözü ise Büyük Taarruz sırasında söylenmiştir. Mondros Ateşkes Anlaşması 30 Ekim 1918'de imzalandı ve Mondros'un ardından Osmanlı'da ilk işgal edilen toprak Musul olmuştu. Ama Anadolu'da ilk işgal edilen toprağı sorsaydım Hatay, dört yol derdiniz. Bölgesel toplanmasına karşı ulusal kararların alındığı kongre Erzurum Kongresi. Normalde Doğu Anadolu ile ilgili kararlar alınacaktı ama alınan kararlar ulusal oldu. Mesela manda himaye fikri reddedildi. Tüm yurdu ilgilendiren kararlar alındı. Ali Galip olayı arkadaşlar hangi gelişmeyi engellemek için çıkmıştı? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Sivas Kongresi. Ali Galip olayı arkadaşlar, şimdi şöyle düşün, Elazığ'ın valisi Ali Galip İstanbul hükümeti tarafından görevlendiriliyor. Sivas Kongresi'ni engelle, Mustafa Kemal'i derdest et, ele geçir diye görevlendiriliyor ama Ali Galip bu işi başaramayacak. Sivas Kongresi toplanacak ve bağımsızlık kararları Sivas'ta alınacak. İtilafların Rusya'ya yardım göndermek istedikleri cephe. Yani İtilaf devletleri Rusya'ya yardım gönderiyordu ya Birinci Dünya Savaşı'nda. Bak, Irak cephesinde ve Çanakkale cephelerinde ne oluyor? İtilaflar Rusya'ya yardım göndermeye çalışıyor. Çanakkale'de denizden, Irak'ta karadan yardım göndermek istiyorlar ama sonuç değişmiyor. Rusya'daki iç karışıklıklar sonuç veriyor. Birinci Dünya Savaşı'nda 1917 yılında Ekim Devrimi ya da Bolşevik Devrimi dediğimiz devrim yaşanıyor. Çarlık Rusyası yıkılıyor ve hangi Rusya kuruluyor? Sovyet Rusya. Ve bu Sovyet Rusya Brest-Litovski Anlaşması'nı imzalayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. Çekilirken de Osmanlı'ya nereleri veriyor? Kars, Ardahan, Batum topraklarını veriyor. Buna da dikkat. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Neuilly Barış Anlaşması'nı imzalayan devlet hangisi? Şimdi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya Versay'ı imzalamıştı. Avusturya Saint Germain, Macaristan Trianon Barışı'nı imzalamıştı. Ama Bulgaristan Neuilly Barışı'nı ne yapıyor? İmzalıyor. Osmanlı'nın karşısına da neyi getirmişlerdi? Sevr'i. Biz bu Sevr'i kabul etmedik. Milli mücadeleyi verdik ve vatanımızı düşmandan kurtarıp Lozan'ı imzalattık. Demek ki Sevr'in yerine gelen anlaşma neymiş? Lozan Barış Anlaşması'ymış. Mustafa Kemal Yıldırım ordularına bağlı olarak 7. Ordu'da hangi cephede görev yaptı? Arkadaşlar Suriye, Filistin. Zaten Mustafa Kemal sırasıyla önce Çanakkale'deydi, sonra Kafkasya cephesi, en son Suriye, Filistin cephesindeydi. Eğer ben sana Yıldırım orduları dediğimde ya da 7. Ordu dediğimde aklına ne gelmeli? Suriye, Filistin cephesi gelmeli. Sorular bunlardı. Lütfen yorumlarda bu testin işe yarayıp yaramadığını, öğretici olup olmadığını bana bildirin. Ona göre bundan sonraki çalışmalarda yeterlilik testlerine yer verebiliriz. Sıralandırırız. Yeterlilik testi 1, 2, 3 şeklinde devam ederiz. Canlarım, sizi seviyorum. Lütfen şu süreçte çalışmayı bırakmayın. Son güne kadar çalışmaya devam edelim. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.